Yeni lunapark çıktı. Gelin de binin. Çok eğlenceli. Dönen küçük küçük kabaklar. Karisin üstünden geçiliyor. Gelin, gelin. Üç kişi lazım. Üç kişiyi alalım biz. Herkese ayrı kabinleri alalım.
Bana da öyle geliyor, yoksa bu oyunda her zamankinden iyi miyiz?
Evet, şimdi başlıyor. Biz şimdi çalışma düğmesine bastık.
Engellemeliyiz. Hadi çocuklar, otobüs kapının önünde, ödüllerinizi gidiyoruz.
Woohoo!
Aa, Koç Körneki, biz çıkıp okula koşarak gidebilir miyiz? Evet, <laughs> egzersiz yapmayı çok sevdik.
Anne, bize de ona bindirir misin? Ya siz daha çok küçüksünüz ama ya. O kadar hızlı dönüyor ki o. Yani mideniz bulanabilir.
Patatesi kapat.
Lütfen, lütfen anne. Evet, bizi götür.
Koyuyormuş.
Öf, iyi tamam. Evet çocuklar, biz de sıraya girdik. Hadi bakalım şimdi bineceğiz.
Harikulade bir fikir çocuklar.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Hey, o kutu da ne öyle? O insanların midesi bulandığında kusma kutusu. Çünkü aletimiz çok hızlı.
Sıra sende Casey. Gerçek mi cesaret? Asla köfte yemeyeceğim. <clears throat> Pekala Samir, gerçek Lucha kulübündeki Artemis'le evleniyordu.
Evet, son iki kişi kaldı. Şimdi sizi de kabinlerinize bindirelim.
Daha neler? Onlar güvercin mi?
Tamamdır. Aletimizi başlatalım.
Bunu nasıl yaparsınız? Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Kim kuralı yıkıp sırrımı tüm okula mesaj olarak gönderdi?
Bir şey ki her gün binerim ben buna. Ben de. Çok eğlenceli. Bir de Karis'in yuvasından geçiyoruz ya bunda. Çok hızlı. Karis de bize tokat atıyor. Çok eğlenceli. <laughs> Yes. Evet, bizde sıra. Beyefendi, siz çok kilolusunuz. Siz binemezsiniz. Tabii çocuklarım binecek zaten. He, tamam. O zaman onları kabinlerine bindirelim.
Utanç verici bir şey oldu. Bisküvi atıştırıyorduk ama sonra onların olduğunu fark ettim.
Woohoo! Woohoo! Woohoo!
Tadı nasıldı Layer?
Yuppi.
Çok iyiydi Layer. Baskı altında iyi idare
Yuppi. Çok eğlenceli.
O halde ben biraz
Ama benim birazcık midem bulanmaya başladı artık. Çok eğlenceli tamam da. Benim midem bulanmaya başladı arkadaşım. Ay benim de midem bulanmaya başladı. Ay kusma, kusacağım şimdi. Ay, e, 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 Ne zaman duracak bu? Ne kadar uzun sürdü? Heh, duruyor sanırım. Yavaşladı biraz. Oy. Oy. Durdu.
Ama ben size gerçeği söylüyorum. Yemek çantanı unuttun Samir.
Oy.
Sağ ol.
Çok midem bulandı.
Konuşmayacağım.
Anne, karnı, midem bulanıyor. Çok kötü hissediyorum. Çocuklar ben size dedim onlara binmeyin diye. Ama çok eğlenceli görünüyordu. Hadi gelin şuraya, evinize gidiyorsunuz.